Türk kuyumcuyu bir dakika otuz üç saniyede soydular. Avusturya'da yaşayan Tahsin Atabey'e ait kuyumcu dükkanı Cuma gecesi soyuldu.
Kapının kilidini kırarak içeri giren iki hırsız vitrin camlarını da kırarak bir dakika otuz üç saniye içinde dükkandan yaklaşık seksen bin euroluk altın çaldı. Soyguncular kaçarken yaklaşık beş yüz metre boyunca altınların bir kısmını yola düşürdü. Hırsızların görüntülerinin olduğunu belirten kuyumcu Tahsin Atabey'in konuşması.